Yapıyorlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün Muhammed'le birlikte Craft Rush videosu çekmeye karar verdik. Minik taktikler göstereceğiz. Sohbet edeceğiz sizlerle. Önceki videodaki gibi. Ama bu sefer Muhammed arkadaşımız olduğu için daha eğlenceli olacak. Adını boş verin arkadaşlar. İşte benim adım da böyle birazcık garip. Boş verin arkadaşlar.
Tamam.
Arkadaşlar shift basmayı unutmayın buraya doğru.
Kanka sen yol yap, ben ortaya gideceğim. Sen yol yap direkt.
Ama burada yan takıma dalmamız gerek ilk önce.
Ortaya gidelim.
Yan takıma dalmazsak direkt olarak yatağımızı kırarlar. Maalesef shift basacak yaparken düşebiliyoruz arkadaşlar.
Adamlar bize geliyor. Hadi dua ver. Adamları vurmayı deneyeceğim.
Döversin sen. Döversin sen onları.
Üzerlerine atlayacağım adamları.
İyi. Aferin. Maalesef seni beklemeden girdim. Öldürmeye başarıp.
Aşağıya atladım.
İyi iyi.
Aşağıya atlamadım.
İyi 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 iyi.
Attım aşağıya.
Bayağı iyi atmışsın.
Gel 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 şu. Devam ha. Gel gel. Hızlıca hızlıca. Koş kanka koş koş.
Hayır.
Hadi be. Ya oğlum orada neyse neyse sıkıntı yok.
Muhammed be. Lan nasıl öldün ya sen?
Alırsın.
İnşallah. Ben bir şunu alırsam.
Şöyle ben şunları. Abi şöyle şunları kanka alacaksın.
Tamam. Direkt olarak dövdüm ben onu.
Eminim alırsın alırsın kanka alırsın.
Öldürdüm. Alıyorum. Yataklarını patlatıyorum. Havaya uçuruyorum. Ama yanlışlıkla ben de düştüm. Sen yatak şu an boştaydı herhalde.
Kanka biraz saçma olmuş gibi.
Yatağı kaplamadıysalar direkt olarak kırarsın.
Kırdım.
Bazen helal lan sana. Şimdi öldürmeye geliyoruz. Bunlar zaten beni dövemiyor. Birazcık bir tık zor dövüyorlar beni. Hem onlar beni dövmüyor, ben TNT tarafından öldürüyorum.
İşte böyle eğer yerli adamlara giderseniz hızlıca.
Şimdi birisini döveceğiz.
Adamlar hızlıca zor olabiliyor.
Öyle diyorum. Muhammed seni bekleyeceğim.
Adamlar burada böyle sıkıştırdı. Kanka gel. Bunlara direkt bir saldıralım.
Muhammed gel gel gel.
Bunlar şimdi bize gelecek çünkü.
Evet doğru. Doğru bildim Muhammed.
Gel kanka. Bunlar direkt bize gelmeyi düşünüyor.
Evet arkadaşlar.
Çünkü biz bunları yatağını kırdık. Bunlar da bizi öldürmeye çalışacak.
Böyle bazı kişiler. Tamam Muhammed gelir misin?
Geliyorum. Birazcık blok aldım.
Bir tık birazcık garip oynuyorlar.
<coughs> Bekleyeceğim. Zekice oynayacağım. Ama kanka bir dakika.
İyi kanka. Kanka saldır.
Aşağı atar mıyım? Bekle. Bir şey deneyeceğim ben. Kanka adamlar bize geliyor. Haberin olsun. Haberin olsun adamlar bize geliyor.
Biliyorum.
Ölme, ölme, ölme. Aşağıda bekle.
Ölmüyorum. Ölmedim. Hayır, adamlar geldi. Adamlar geldi. Adamlar geldi. Öldür. Öldürürsün onu. Ben öldürüyorum. Öldürdüm. Yine de iyi PvP.
Aha adam ateş topu attı. Ateş topu laga girdi.
Ama tutturamadı onu da.
<laughs>
<laughs> Tutturamadı onu da. Zaten takım arkadaşın öldü.
Abi bir dakika.
Öleceksin yani. Kısacası. Ben bir altın elma buluyorum.
Hayır ölüyor. Aa, aşağı attım.
Helal lan sana.
Ölüyordu ama aşağı düştü. Şimdi ortaya gidelim.
İyi. Tamam, ortaya gideriz.
Ortaya gidelim.
Ben şu altınlarımı buraya bırakacağım.
Ortada biraz zümrüt kasalım, PvP atalım filan. Ortada zümrüt kasıp obsidyenle bir şeyler yapalım.
Evet, doğru diyorsun. Şurada elmas falan varsa sen alabilirsin oradaki elmasları.
Hızlıca.
Fırını güçlendirirsin.
Yanımızdaki takım gitti. Sakin bir şekilde oynamaya devam.
Devam ediyoruz.
Adamlar bize saldırmayı düşünmüyor şu anlık. Ama şimdilik.
8 tane elmas buldum.
Şimdilik saldırmayı düşünmüyorlar.
Koruma basacağım ben. Evet, doğru diyorsun.
Sanırım. Biraz hızlıca şuraya yol yapayım.
Buradaki yine yere şey yapayım. Şu anlık yere bıraktım. Enişemden.
Ya aşağı düştüm ben.
Helal diyecektim de sarı seni düşürmüş.
Sarı beni yolda pusu kurdu. Aa, sen de sarıyı aldın.
Ben birazcık çok garip yol yapıyorum şu an.
Ne? Efendim? Ne dedi? Bir şey dedim.
Şu anlık sarı çok garip oynuyor. Onu söyleyeyim. Ne çalıştım da öldürdüm sarı. Sarı geliyor herhalde.
Sarı alacağım ben sarıyı, dur bekle. Sarı nerede kanka?
Tamam kanka. Gelmeye çalışacağım. Gri bizim takıma geliyor.
Nerede kanka bu sarı?
Gri bizim takıma geliyor.
Kanka mavi geldi bu sefer de ya.
Kanka kızma.
Aa,
Yeneriz.
maviler çok şerefsiz ya.
Kanka gri geldi.
İki kişi dolaşıyor.
Gri gri. Gri geldi.
Bug'a girdim ben.
Yukarıda gri. Gri yukarıda. Helal. Helal helal helal.
Aşağıya attık.
Başka gri yokmuş, tamam. Mavi bize geliyor.
Şöyle gidelim. Aa, mavi bize geliyor, evet. Doğru. Kanka iki kişi onlar, dur bekle. Kanka direkt bize dalacaklar bunlar.
Kanka keşke koruma yükseltmek yerine fırın yapsaydım.
Kanka
Çünkü ejderha falan bekleyebilirdik belki.
şey yapacağız.
Şansımız olmayabilirdi bunlara karşı.
Ve bana demir lazım kanka. Fırını yükseltsene.
Kanka ben de demiri aldım biliyor musun? Fırını yükseltemiyorum. Elmasım yok.
Hadi hadi hadi.
Kalmadı.
Ah ah lan. Gri.
Ben de mavi de alıyorum ben de.
Gri geldi. Griyi aldım ben.
Kardeşim gelecek misiniz yoksa?
Kardeşim geleceğim, dur bir dakika. Geleceğim, ateş topu da aldım. Ve gelsin.
Ki onları öldürebiliriz. Zaten yatakları da kırık. Bir daha doğamazlar.
Nasıl, yatakları kırık mı?
Evet, onların yatakları kırık.
Oo, evet.
Ben şimdi birisini kesebilirsem keseceğim.
Adamlar bizim yatağı kıracak. Kanka ben onlara ateş topu atmaya çalışacağım. Kanka at ateş topu at.
Aa, birisi öldü, birisi öldü. Hop. Ba, tamam.
Aşağıya düştü.
Helal. Helal.
Aşağıya düştü.
<laughs> Çok komik öldü.
Ben morlara gittim hızlıca.
Şimdi ben demir seti çektim. Birisi geldi.
Gri galiba. Gri bize geldi.
Görünmez ki. O son mu geldi lan gri?
Ben de set yaptım hızlıca.
Öldürdüm. Öldürdüm griyi. Yünle kaplıyoruz. Yün de bayağı işi gördü.
Bir şey.
Adam 50 kırmaya üşendi. Gitti TNT koydu. TNT'nin patlamasını bekledi. Nasıl iş bilmiyorum. Bak şöyle iyi.
Mavilere gittik. Sarı kaldı. Sadece sarı kaldı kanka. Sarıyı alabilirsin.
Ben green yatağını da kırmaya çalışacağım.
Sarı kaldı sadece. Sarı galiba saklanıyor.
Evet. Bence de.
Sarıyı buldum.
Helal, öldür onu. Öldürürsün. Öldürebiliyorsun, öldür. Öldür.
Işınlandı ve öldü. Öldü.
Helal helal helal. Green yatağını kırmayı.
Sarı takım kalmadı.
Tamam. Green.
Ya oğlum ne yaptın ya?
Bu boşluğu kim koydu? Bu boşluğu kim koydu? Bu boşluğu kim koydu? Yatağımız kırdı Green.
Aa, grilerle 1 ve 1'e kaldık ama sen doğacaksın, merak etme.
Doğdum, öldürdüm adamı. Doğduğum an öldürdüm adamı. Yataklarını kırarsak zaten
Yataklarını patlatmam lazım.
yataklarını kırarsak zaten onların bitmiş olacaklar. Çünkü bunlar bayağı kötü oynuyorlar.
Adamlar zaten iyi oynayamıyor.
Evet, gri bayağı kötü oynuyor. Biz bence üretici yükseltelim.
Ama abi adamlar şansa bile bizi alabilirler. Sarı takım zor oldu.
Belki.
Sarı takım. Kanka kaç kaç kaç, ok yay almışlar.
Birisi ok atıyor bana.
Zümrütler artık çok işimize yaramaz.
Ben de elmas set çekeyim. <laughs> Ya düşerek öldü herhalde. Oğlum bu ne? İkide bir duruyor.
Kanka bunların base'lerde.
Bir elmas set toplayayım.
Kanka base'lerde bunlar. Base'ine gideceğim ben. Çok tehlikeli oynuyorlar.
Ölebilirsin bak.
Tehlikeli oynuyoruz. Şöyle tehlikeli oynuyorlar.
Lan bizim takıma gitmişler.
Oynamıyorlar da abi. Tehlikeli şey yani. Şu an işimiz birazcık tehlike.
Gel gel gel. Gel gel.
Ateş topu attı. Bekle bekle. Ateş topu da geleceğim.
Mor takımdan ben elmas set çekeceğim mor takımdan.
Ateş topu da geleceğim. Geliyor geliyor. Adam geliyor. Adamlar geliyor.
Gel.
Adamlar geliyor. Gelsin abi.
Gel gel.
Gelsin gelsin.
Gel gel başka takıma girelim.
Kanka gelsin dur.
Ben onların takıma gidiyorum.
Geldi.
Ben onların takıma gidiyorum.
Ya, kendini öldürecek.
Ben bunların takıma gidiyorum. Harbiden gidiyorum. Daha dikkatli olmalıyım.
Totem falan yaptı. Böyle. Aha gri.
Ben bir TNT koyayım. Koydum, bir patlatayım. Şansa bala düşürdüm sonradan.
Sıkıştırdı, öldüm. Oh, oh, ölmedim, ölmedim, ölmedim. Dur bir dakika. Ölmedim. Çok tehlikeli bir pozisyondaydım ama ölmedim.
İkisi de geldi buraya ya. Sen neden öldürüyorsun? Öldürmeseydin şu an daha karlı olurduk. Biliyor musun?
Kanka bir şey değil mi? Kanka, adam beni öldürüyordu. Ben adamı öldürmeseydim ben ölecektim.
Tamam o zaman iyi yapmışsın.
18 elması var.
Ben şimdi kaçsam mı ki? Savaşsam mı ki?
Kaç kaç.
Ama şimdi burası boşluk. Neyse şuradan. Kaçtım.
Tamam anne.
Kaçmaya başardım. Kaçmaya başardım. Topladım. 18 elmas. Dur.
Hı hı, tamam anne. Şimdi ben
Bayağı bayağı.
ne yapayım ben? Tamam.
Ben ortadaki zümrütlerden birazcık daha toplayacağım. Bizim takıma gelince.
8 tane altın elma aldım ben arkadaşlar.
Oy.
Geliyor biri galiba.
Ortaya mı gidiyor?
Kazma lazım bize. Kazma bak.
Tamam döverim seni. Seni döverim ki. Diyor abi nereye gidiyorsun abi? Abi nereye gidiyorsun abi?
Tamam, görüşürüz anne.
Oy. Ne yaptın oğlum? Yok artık.
Harbi.
Yok artık. Ben de 32 tane aldım.
Koruma 3 mü?
Oo elmas var 32 tane. Ben şimdi bütün her şeye basacağım şimdi.
Hızlı artık. Daha hızlı.
Ben bütün her şeye basacağım.
Oo, acayip hızlı kanka. Acayip hızlı.
Oh.
Demir kılıcın çok hızlı olacak şimdi. Kılıcın. Kılıcın varsa çok hızlı olacak.
Ejderhayı bekleyelim mi?
Yok kanka. Ejderha diğer tur bekleyecek.
Bence de. Diğer tur dediğin diğer videoda değil mi?
Yok kanka. Bir tur daha oynaymak istersen.
Olabilir belki. Ben elmas set çekmeyi unutmuşum. Çektim şu an ben elmas.
Arkaladı beni. Ama beni
Öldür. Öldür, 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 öldür. Hızlı iyisi yok bence.
hiçbir şekilde beni öldüremez.
Bence de.
Çünkü büyümüz çok hızlı. Kılıcımızdaki keskinlik bir değil de hız var.
Bir de koruma 4 olduğu için de zırhımız.
Çok hızlı.
Bir de sen elmas set çeksene.
Kanka elmas sever o zaman zümrüt.
Bende de 2 tane zümrüt var. Daha da toplarsam veririm.
6 tane zümrüt lazım ama bende 3 zümrüt var.
Şu an ben etrafı gezerim. Şunlardan kill kasalım bence.
5 oldu. 1 zümrüt kanka. Sadece bir.
Bunlardan kill kasalım bence.
Biri geliyor.
Bunları öldürüp duracağım ya. Çok eğlenceli bunları öldürmek.
Arada biri gelmiyormuş. Bakıyorum ben şöyle etrafa abi. Ah!
Dur şuttan çek yapacağım.
Çok hızlı artık. Her şey çok hızlı. Aşırı güzel oldu bu büyüler bize şu an. Bayağı dayanırız. Hatta bizi öldüremez direkt bunlar.
Tamam.
Bunlar neden TNT oynuyor ki ben onu anlamadım.
Ben ne anlayamadım. Doğrusu.
İstersen girelim.
Yataklarını kırak mı lan? Kazanak mı?
Ya kırak kazanak var canım. Şu an kırabiliriz.
Ben bunu oynayacağım.
Kanka bir zümrüt lazım ben elmas set olmam için. Bir zümrüt ver elmas set olayım. Aldın onu zaten.
Şu an adamlar bize makro muhabelesi yapacak.
Aynen kanka tamam ben birinin base'ine gideyim. Ama makro gibi değil miyiz? Şu an makro gibiyiz.
Harbiden makro gibi şu an.
Büyülerimiz hayvani. Hayvani büyülerimiz var. Hayır hayır bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Gel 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 gel.
Kanka ödüm koptu. Adamlar bize bir şeyler attı. Biz ölüyorum sandım.
Oğlum ben de bir anlık korktum biliyor musun?
Bir an ölüyorum sandım. Bir an.
Ateş topu falan yemeyelim. Ok falan yemeyelim. Bana göre.
Kanka bekle.
Gri bir kalmış lan. <laughs> Terk ediyorlar şu an oyunu. <laughs>
Harbi terk ediyorlar. Abi bu da çıkacak galiba.
Büyük ihtimal.
Hayvan gibi makro gibi olduğumuz için abi.
Çeşittim daha.
Abi.
Şimdi ben bunların yatağını kırmaya gidiyorum.
Abi bir dakika bir dakika bir dakika.
Bak yataklarını kıracağım gideceğim. Bak. İzle.
Hızlıca gidelim.
Hızlıca gidelim.
Ömer.
Ender Pearl'lerini de aldık zaten.
Ay
Gri takım nerede lan?
bütün her şey artık çok hızlı. Hayvan gibi her şeyi vurabiliyor. Kanka direkt gidek yatağını patlatak gidek ya.
Ot uçtu.
Yukarıda. Kanka yukarıda.
Gördün mü beni?
Onu ben sensiz sandım. Kanka gördüm onu.
Yataklarını kırıyorum şu anda. Kırdım. Ne oldu lan? Ne oldu lan? İntikam almaya mı gidiyorsun? Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun kardeşim? Dur ateş topuyla da açayım.
Hızlı kardeşim gel bakalım. Gel gel gel. Arkalayacağım ben onu bekle. Öl.
Ey.
Bitti. Finish.
Kolay da. Değil mi?
Kolaydı abi kolaydı kolaydı.
Evet arkadaşlar görüşmek üzere. Bugünlük bu kadar.
Bay bay.
Değil mi Muhammed? Bay bay.